Merhaba arkadaşlar. Şimdi dinamik NAT konumuza geçtik. Bununla ilgili bir lab yapacağız. Şimdi dinamik NAT'ta bize internet servis sağlayıcılarının verdiği IP bloğu bir havuz haline getiriyoruz ve internete çıkacak bilgisayarlar eşleştirme usulü değil de yani ilk çıkan sonra çıkan dinamik olarak bir router'ın iç IP'lere atadığı ve o atanan IP ile dışarı çıkmasını sağlayan bir sistemdir. Dinamik NAT'ta ekstra diyeceğimiz şey de dışarıdan bağlantı oluşturulmaz, içeriden oluşturulur. İçeriden bir istek gelir. İç mesela 192, 168, 111 çıkacak internete. Bir istek gelir. Buradaki havuzda internet servis sağlayıcının verdiği havuzdan bir tane IP atanır ve o şekilde translate olup internete çıkar. Bu şekilde bir dinamik NAT konumuz. Evet, şimdi hemen işlemimizi yapalım. Dinamik NAT'ımızı uygulayalım. Labımız aynı arkadaşlar. İnternet router'ımızı açıyoruz. Açtık. Hemen buradan şöyle biraz büyütelim. Adım adım gideceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan enable dedim. Önce NAT'ımızı ne yapıyorduk? NAT'ımızın inside ve outside tarafını router'ımıza söylüyorduk. Inside tarafı bu taraf, outside tarafı bu taraf. Bunu söylememiz gerekiyor. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Gördüğünüz gibi 0 0'ımız inside, 0 1'imiz de outside arkadaşlar. Konfigürasyon moduna giriyoruz. Interface Gigabit Ethernet 0 0 IP NAT inside. Çıkıyoruz. Yukarı oklarla gelelim. 1 Gigabit Ethernet 0 1 IP NAT outside. Çıkıyoruz. Bunu söyledik arkadaşlar. Şimdi kim çıkabilir internete onu yapacağız. Onu da neyle yapacağız? Access list yapacağız. Yani ACL ile yapacağız. IP access list standart ne diyelim? Net permit'ten net per diyelim. Permit 192 168 0 0 dediğimiz zaman ne yapar? Bizim tüm internetimizi, tüm bloklarımızı kapsar arkadaşlar. 0 0 255 255. Kimin çıkacağını da söyledik. Şimdi bize ne lazım? İnternet servis sağlayıcılarının verdiği IP bloğu lazım. Hemen onu yapalım. IP NAT pool. Neydi bizim internet temsilimiz? 8'li network'ümüz arkadaşlar. 8 8 kendimiz ayarladım. 50'den başlasın. 51'e gitsin. 2 IP olsun. 8 8 51. İstediğimiz kadar yapabiliriz. Evet. Pool'umuzu yazdık. Bir de buradan net mask'ını söyleyelim.
End I pool arkadaşlar. Pool'dan sonra pool ismini yazmadık arkadaşlar. Net out diyelim arkadaşlar. Hemen şuradan da gelelim. IP'lerini yapıştıralım. Netmask diyelim. 255 255 255 0. Evet. Pool'umuzu da hazırladık. 2 IP'li bir pool'umuz. İstediğimiz kadar verebilirdik. Şimdi de arkadaşlar NAT'ımızı yazıyoruz. Şu an daha NAT'ımızı yazmadık. NAT'ımızın hazırlığını yaptık. Kimin çıkacağını söyledik. Pool'umuzu söyledik. Inside'ımızı söyledik. Outside'ımızı söyledik. Şimdi bizim NAT'ımızı yazıyoruz. IP NAT inside source list. Listimiz ne arkadaşlar? Çıkış yani access listi soruyor burada. Listede access listi arkadaşlar. Bizim net permitimize konu kopyalayalım, yapıştıralım. Bunu yanlış yazarsak olmaz. Ondan sonra arkadaşlar pool'umuzu yazıyoruz. Pool'umuz neydi arkadaşlar? Net out. Copy paste. Bitti arkadaşlar. Şu an inside outside hepsi tamam. Kapatalım. Bunu büyütelim. Şimdi simülasyon modunu alalım. Bir inceleyelim arkadaşlar. Bizim kaç IP'miz vardı? 2 IP'miz var değil mi? Şuradan bir internete başlasın ICMP. Buradan gösterilen paketler. 2. Bir de buradan PC1 yapalım. 3. Şimdi bakalım bunlar nasıl bir aksiyon alacak. İnceleyelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi bu paketimiz drop oldu. Neden drop oldu? Çünkü bizim IP'miz bitti arkadaşlar. Çıkış IP'miz. 50'yi aldı. 51'i aldı. 52 yok. Onun için bu drop oldu. Şuradan bakalım. 50'yi aldı gördüğünüz gibi. Buradan bakalım. Buradan Layer 3'ü göstermiyor arkadaşlar. Çünkü cihazımız Layer 2. Bunu nasıl yaparız? Şuradan out deriz. Veya inbound deriz. Fark etmez. Yani giriş ile çıkışı sonuçta internette. Gördüğünüz gibi bu da 51'i aldı. Ama buna geldik. Burada girişte bir sıkıntı yok. Buralarda bir şey yok. Ama buraya geldiğinde bu paket diyor, drop oldu diyor. Çünkü diyor translation'da diyor verebileceğim IP adresi yok diyor. O yüzden diyor drop oldu diyor. Yani bu şu an bizim PC birimiz arkadaşlar, source PC birimiz internete çıkamıyor. Dinamiğin olayı da bu arkadaşlar. Şöyle real time alalım. Buradan mesela şimdi PC1'i bir daha deneyelim. Fail oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan bir end diyelim.
Clear IP NAT translation yıldız diyelim. Tekrar verelim. Başarılı oldu. Çünkü biz tabloyu sildik burada. Bu komutla tabloyu sildik. Gördünüz mü? Şimdi biz PC1'imizin bir desktop'una girelim bir. www.drvnetwork.com diyelim. Bekleyelim. Evet. Şunu tab diyelim. Evet, geldi. Şuradan biraz trafik oluşturalım. Bir de HTTPS'e başka bir yerde gidelim. Evet. Sonra bir server'ımızı açalım. Evet, bu tab'da kaldı. Bunu bir kapatalım. Buna da girelim. www.drvnetwork.com Network yazmışım arkadaş. Networks yazdım bu sefer de. Network. Evet. Şunu bir edit PC'ye çevirelim. Copyright image. Evet. Biraz trafik oluşturuyorum. Storage'e girelim. Storage haliyle girmeyecek arkadaşlar. Şöyle bir kopyalayalım burayı. Aç. Packet tracer'ımız yine kilitlendi. Evet, bunu bir tab diyelim. İlerletelim. Yine bir kilitlendi sanki. Evet. Çözülemedi. Yani internete çıkamadı arkadaşlar. Buradan şimdi show IP NAT translation. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 51'i 101'e vermiş. 50'yi de arkadaşlar 100 100'e vermiş. Bu şekilde atıyor. Ve IP bitince de arkadaşlar bunu yeni bir bağlantı oluşturmuyor. Drop ediyor gördüğünüz gibi. Bu HTTPS bağlantısı, bu HTTP bağlantısı. Bu da DNS bağlantısı arkadaşlar. Portunu 53 gördüğünüz gibi. Burada dinamik olarak oluşturuyor. Mesela burada dikkat edin mesela. Şu 50, şu da 51 mesela 1032 olan var mı bak. 1032 porttan çıkmış, 1032 porttan çıkmış. Ama bu 51, bu 50. Onun için oturumlar karışmıyor. Evet arkadaşlar. Diyeceğim bir de şurada IP access, pardon, IP NAT Show demedik arkadaşlar. Show IP NAT statistik. Statistiğimiz de yine aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani burada da gördüğünüz gibi 37 translation olmuş. Statiğimiz yok. Dinamik ve extended var burada. 48 bağlantı oluşturdu oluyor. İlk bağlantımız bir miss oluyor. Ondan sonra bağlantımız çalışıyor. Bu da miss yerine geçiyor. Bağlantı olarak da düşünebilirsiniz bunu. Hit de yani 100, 174 tane de başarılı bağlantımız var. Start IP'miz ve end IP'miz arkadaşlar. 50 ile 51. Bunun netmask'ları da arkadaşlar burada yazıyor. 255 255 0. Ref count'umuz da 37. Evet. Dinamik NAT'ımız da bu kadar. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere diyorum.